Kolay bir Yunan savaşı beni bekliyor. Bu cepheden ittirmeyeceğim asla. Kayıp vermek istemiyorum. Buradaki süvari tümenlerim çıkartmaları tutacak. Şu dörtlü çıkartma atacağım. Ama bunları birleştireceğim. Üzerine bunu da katacağım. Bu taraftan ilerleyeceğim. Bu tarafa ordu kaydırması yapınca bu taraftan da ittireceğim. Bence çok iyi bir savaş olacak. Savaşı da başlatacağım az sonra. Ve Neserleri var dedim. Evet, çıkabiliriz. <clears throat> Çıkıyor askerlerimiz. Çıktılar. Yapmam gereken ilk şey şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şöyle, şöyle olacak. Bunu direkt yapıyoruz. Bunlar bu tarafı tamamen alacaklar şimdi. Sen şöyle. Tamam, sen de şöyle. Hemen bu tarafa aldık gördüğünüz gibi. Bunların hepsini tek bir yerde birleştiriyoruz. Ve bunlara bir adet komutan atıyoruz. Sonrasında bir saniye, şunları sil. Cephe atıyoruz. Üzerine şöyle. Sen şöyle bir git şimdilik. Burada gördüğünüz gibi 3 askeri kaldı sadece. Az sonra buradan da ittireceğim. Çıkmaya çalışıyor adalardan. Sen şuraya gidebilirsin şu anda. Burada bir askeri kaldı. Artık bunları da ilerletebilirim. Kaybım yalnızca 1K. Yarısını şöyle. Yani yarısını böyle. Şöyle yap. Tamam. Devam et böyle. Evet.
Şurada sıkıştır bunu. Saldır buraya artık. Güzel. Buraya gereksiz fazla asker yollamışım ya. Onu fark ettim. Ve GG. Bu kadar.